Herkese iyi pazarlar diliyorum. İyi bir hafta sonu olsun inşallah. Geçen hafta otuz Haziran çok kritik bir hafta başlangıcı oldu. Malum geçen hafta da söyledim, artık siyasetten sıkıldık. Piyasa kendi dinamiklerine dönmek istiyor. Faizi yorumlamak istiyor. Borsaya bakmak istiyor diye. otuz Haziran'da iyi haber geldi. Ben de geçen hafta tahmin ettiğim gibi aslında piyasada biraz o tarafa doğru meyillenmişti. İyi haber geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi ile ilgili alınacak dava Eylül'e ertelendi. Piyasa bunu çok coşkulu karşıladı. Yani ilk günden daha bankalar hemen tavanlara gitti. Ve devamında da haftayı neredeyse yüzde onluk bir marjla kapattık. Bir önceki hafta Cuma günü dokuz bin dört yüz seviyelerinden kapatmıştı borsa. Geçen hafta sonu baktığımızda on bin üç yüzlere kadar yükseldi. Neredeyse bir yüzde dokuz buçuk onluk bir marj verdi. Başta bankalar olmak üzere holdingler ve sektöründe iyi olan büyük kağıtlardan benzer hareketleri gördük. İşte Ereğli olsun, Kardemir olsun. Evet, demir çelik sektörü de buna katıldı. Büyük hisselerin hepsinde primler gördük. Sonlara doğru da Perşembe, Cuma'da küçük hisselerden, yani M K B otuz dışındaki hisselerde iyi olanlardan, yani beklentisi devam edenlerden ve kuvvetli olanlardan da bunlara katılımları gördük. Dediğim gibi yani piyasa aslında artık yoruldu. Yani siyasetten ve bu tür şeylerden artık etkilenmek istemiyor. Dinamiklere göre hareket etmek istiyor. Faiz indirimini hepimiz istiyoruz. Yani sanayici de istiyor, vatandaş da istiyor, borsacı istiyor. Yani herkes faiz indirimini istiyor. Ama bunu uygun ortam oluşmasını hepimiz bekliyoruz. Buna en uygun oluşacak ortamda artık siyasi risklerin gerçekten hayatımızdan çıkmış olması. Çünkü buna göre kısa vade hareketleri oluyor. Mesela otuzunda karar sonrası bir günde yedi buçuk milyar dolarlık yabancı giriş olduğu söyleniyor tahvil bono piyasasına ve repo, faiz, mevduat bu taraflara. Bir günde yedi buçuk milyar dolarlık giriş olduğu söyleniyor. Yani şöyle düşünün. Ya bu riski gördüğü anda da aynı hızla çıkabiliyor. Yani yedi buçuk milyar, on milyar dolar olarak giriyor ama belki riski gördüğünde bunu on dokuz Mart'ta da yaşadığımız gibi on on beş milyar dolarlık bir şekilde hemen hızlıca çıkabiliyor. Bu sağlıklı bir ortam olmuyor. Bu borsa için de sağlıklı değil. Yani kısa vadede yapılan ralliler aslında belli hisselerle, büyük hisselerle, işte bankacılıktaki beklentiyle, beklentiyle oluyor ama genel anlamda borsada kimseyi memnun etmiyor. Belli bir yerden sonra yakıt tükeniyor, hacim tekrar düşük seviyelere doğru geliyor ve biz borsayı yine para kazandırmayan, şikayet edilen bir ortam olarak görmeye başlıyoruz. Aslında arzu ettiğimiz şey, madem faiz indirim ortamı oluştu, tamamen siyaset de, yani ülkeyi yönetenlerin de ekonomiye yönelmesi, ekonomiyle ilgili tedbirleri arttırmaları. Çünkü ciddi şekilde sorunlar var. Yani biraz sonra slaytlarda da göstereceğim. P M I'lerde olsun, kredilerde olsun, geçim sıkıntıları olsun. Yani sadece sanayicilerde değil, Küçük insanlarda, yani ortalama insanlarda olsun rahatsızlık var. Yani ciddi bir şekilde ekonominin düzelmesini herkes istiyor. Alım gücü çok kötü yerlerde. Fakirleşmede geçen hafta bir data açıklandı. Avrupa'nın en fakir ülkesi durumundayız. Ciddi bir şekilde ülkeden insanlar ülkeyi bırakıp dış, yurt dışında imkanlar aramaya başladılar. Çünkü burada çok pahalılık var. Ta-, turizm ortada, insanlar tatile gidemiyorlar. Yani böyle bir dönem az Türkiye, ben doksanlı yıllarda da borsacılık yaptım. doksanlı yılların ekonomisini de biliyorum. Zor dönemlerde o zamanlar, enflasyon dönemleriydi. Ama hiçbir zaman bu kadar alım gücünün düştüğü, insanların sıkıntıya girdiği bir dönem olmadı. Üniversite mezunu insanların iş bulamaması, buldukları işlerin asgari ücret gibi bir rakamla başlamaları. Yani ben doksanlı yıllarda da asgari ücret vardı. Biz de üniversite mezunu olduğumuz zaman iş aradık. Biz gazete kübürlerinden iş buluyorduk. Yani iş bulmak o kadar zor değildi ve asgari ücret lafta vardı. Yani kimse iş hayatına öyle asgari ücretle başlamıyordu. Hepimiz faiz indirimini veya normal bir ekonomi istiyoruz. Ama bunun için istikrarlı bir ortam oluşması lazım. Ve bunun için de siyasetin artık yavaş yavaş normalleşmesi ve bu inatlaşmanın, bu kavganın bitmesi ve demokratikleşmeyle ilgili, yani her şey sonuçta insanların oyuyla karar verecek seçimlerle sonuçlanması. İstikrarsızlık istemiyor ülke. Zorlama istemiyor. Bu artık herkesi rahatsız ediyor. Yani sabaha karşı, cumartesi günü sabaha karşı yine maalesef iki tane büyükşehir belediye başkanı, bir tane şehir belediye başkanı gözaltına alındı. Benzer şeyler yine. E, maalesef yani biz yorumlamak istemiyoruz bu tarafları. Hani hiçbirimizin uzmanlık alanı değil ama e, piyasaları etkilediği için bu toplara girmek zorunda kalıyoruz. E bu da tekrar piyasa, piyasayı şu an rahatsız ediyor. Yani tekrar acabalar geliyor. Yukarı gitme marjını kısıtlıyor. Yani daha yukarıya hedeflerini piyasa belki hedeflerini aşağıya doğru çekiyor. E şimdi faizlerde iniş indirim bu Temmuz'la beraber başlayacak gibi duruyor ki ciddi bir reel faiz var ve e, Merkez Bankası'nın bunu biraz aşağı çekmesi gerekiyor. üç yüz üç yüz elli baz puan bir faiz indirimiyle ben Temmuz ayında başlanacağını düşünüyorum. E, devamı nasıl olacak? Devamını göreceğiz, inceleyeceğiz, ya takip edeceğiz. Yani siyasi riskler maalesef etkileyecek bunu, bu kararları. Merkez Bankası mutlaka o taraftan etkilenecektir. Dediğim gibi kırklara da düşse faiz, öyle eğer ortam müsait olmazsa ne içerideki ne dışarıdaki yatırımcı parasıyla gelip buralarda yatırım yapmaz. Risk almaz. Önünü görmek ister. Ki biz burada bir, bir ayı göremiyoruz yani. Bırakın altı ayları, bir yılları, bir ayı göremiyoruz. O yüzden faizlerin düşmesi bile kısa vade etkileyecektir. Piyasalar açısından söylüyorum ama reel ekonomiyi ben çok ciddi etkileyeceğini, canlanmanın çok ciddi bir şekilde geleceğini düşünmüyorum. O yüzden borsayı yorumladığımız zaman da dediğim gibi kısa vade çok sert spekülatif bir hareket oldu. Haber hareketi, haber bağlı hareket.
Bir şekilde bunun bir yerlerde yavaşlayıp tekrar normal gerçeklere, bilançolara, ekonomik büyümelere, resesyon, stagflasyon beklentilerine döneceğini ve bunların bunun geride kalacağını, unutulacağını düşünüyorum. Yani faiz kırka geldiği zaman ya da otuz yedi buçuğa geldiği zaman ben şu şartlarda, bu şartlar devam ettiği sürece ortamın çok fazla düzeleceğini düşünmüyorum. O yüzden halen borsayla ilgili de fikirlerim aynı. Bir tarafta hala alternatif faiz var. elli olmasa, kırk beş olsa, kırk dört olsa, kırk da olsa bir faiz var. Bir yıllık bu tür getirileri borsada hala bulma şansımız düşük. O yüzden borsada daha küçük bir sermayeyle bulunmak hala doğru olan diye düşünüyorum. Yurt dışına gelecek olursak da slaytlardan devam edelim isterseniz. Hafta içinde A D P özel sektör istihdam verisi açıklandı Amerika'da. Beklenen altında geldi, eksi çıktı. Bu aslında sürprizdi. Herkes, kimsenin beklediği bir durum değildi. Ama bir süreden beri özel sektörde böyle bir gerileme olduğunu revizyonlardan da görüyorduk. Temmuz ayı için bir baskı daha da artacaktır ama Amerika'da Temmuz ayında faiz indirimini ben beklemiyorum. Çünkü mutlaka önden yönlendirme yapıyor F E D. Yani bu işte Türk en iyi merkez bankalarından bir tanesi. Yapacaksa eğer mutlaka önden yönlendirmeyi yapıyor. Şu an gördüğüm kadarıyla Temmuz'dan ilgili sürpriz olmayacak. Yine faiz indirmeyecek ama Eylül ayı ile ilgili beklentiler çok arttı. Eylül ayı ile beraber F E D artık faiz indirimine direnemez. Faiz indiriminin başlayacağını düşünüyorum ben. Trump'ın tarifelerle ilgili kritik sürece giriyoruz. Temmuz ayı önemli. dokuz Temmuz'da Avrupa Birliği'ne verdiği süre doluyor. Daha sonrasında ay sonuna doğru Çin'le ilgili verdiği süre doluyor. Bu arada Japonya ile ilgili çeşitli açıklamalar karşılıklı geliyor tarifelerle ilgili. on iki ülkeye kabul et ya da vazgeç tarifelerle ilgili mektup yazacağını açıkladı beş Temmuz'da Trump. Yani artık ikili diyaloglarla değil, ikili görüşmelerle değil, bir şekilde ya kabul et ya kabul etme, ben bunu öneriyorum gibi bir res çekiyor. Buna piyasaların etkisi olacaktır. Önümüzdeki haftalarda takip edeceğiz ama bence Fed'in faiz indirimleri asıl belirleyici olan şey olacaktır. O yüzden Eylül ayına kadar piyasa belki de çok ciddi ralliler yaptı çünkü yurt dışında Nasdaq inanılmaz bir dönüş yaptı. S and P olsun ona katıldı. Bir soğuma dönemi, bir belki yatayda bekleme dönemi, mutlaka bir gerileme, realizasyon dönemleri yurt dışında da olacaktır. Ama orada da dediğim gibi orası da çok rahat değil. Yani orada da volatilite çok para kazandırmıyor. Dikkatli olmak lazım. Orayla ilgilenen insanlar için söylüyorum. Evet, enflasyonumuz açıklandı hafta içinde. bir otuz yedi geldi. E, beklenenin de altında geldi. bir elli civarlarında tahminler yapılıyordu. Yine TÜİK piyasadan çok ayrıştı. E, ciddi bir şekilde düşük bir enflasyon geldi. En an ortalaması yani yıllık enflasyon altmış sekiz nokta altmış sekiz iken e, TÜİK otuz beşlerde. E, halen aslında çok güvenilir datalar gelmiyor ama biz piyasa olarak buna göre hareket etmek durumunda kalıyoruz. Doğalgaz zammını yaşadık. Hakan Hocam bununla ilgili güzel bir tweet atmış. Yani ben de katılıyorum buna. Enflasyonla mücadele amacıyla faizlerin yüzde elliye çıkarıldığı Mart iki bin yirmi dörtten bu yana doğalgaz yüzde yüz kırk dokuz artırıldı diye.
Az önce de söyledim. Yani faiz indirimini ve normalleşmeyi herkes istiyor ve artık çok ciddi bir şekilde dayanılmaz bir noktaya geldi. Alım gücünün düşmesi, insanlar geçinemiyorlar. İnşallah bundan sonra faiz indirimleriyle beraber normalleşme aşamasına geçeriz. Mesela burada çok kritik bir data var. Yıllık tüketim malı ithalatı. Çok ciddi bir yükseliş var burada. Yani ithalatımızın dış ticaret açığı açıklandı geçen hafta. Ona bağlayacağım buradan. yirmi dört milyar dolardan elli sekiz milyar dolarlara yükselmiş. Yani ciddi bir şekilde dışarıdan biz tüketim malı ithalatı yapıyoruz ki bizim dövize ciddi anlamda ihtiyacımız olduğu dönemler ve bu yani hoş bir data değil. Yani yönetemediğimiz noktalardan birisi de burası. Döviz kurunu yönetemedik. Yani baştan belki kuru biraz daha yukarılara bırakmamız gerekiyordu. Daha sonra normalleşmeye doğru gitmemiz gerekiyordu ama enflasyonu ön plana çıkardık. O da çok hedefine ulaşamadı. Çünkü faiz indirimlerine maalesef başlayamadık. Yani iki bin yirmi üç Mayıs ayında Mehmet Şimşek geldi. iki yıl geçti. Hala faizler yüzde elli. Hala başarılmış, kazanılmış bir durum yok. Evet, dış ticaret açıklandı dedim geçen hafta. Dış ticaret açığı Haziran'da yıllık yüzde otuz sekiz nokta sekiz artarak sekiz nokta iki milyar dolar oldu. İhracat artıyor. Hep yazıyorum bunu. Yani hep manşetleri ihracatı çıkarıyorlar. Ama ithalatın artışını hep göz ardı ediyoruz. Nedense yani, yani bunu yapmanın yani kimseye bir faydası yok. Aslında yani siyasetçinin bu tarafa daha çok dikkat çekmesi gerekiyor. Önlem alması gerekiyor. Ama biz ihracat artışını tamam, bu rekabet döneminde ihracat artışı çok önemli. Ama e, ithalat artışının çok daha yüksek hızla arttığını görmekteyiz. Az önce de söyledim size tüketim malı ithalatının artış hızını. Biz bu şekilde e, dövizi baskılayarak nereye kadar? Yani normalleşme gelmediği sürece e, bu tür baskılarla e, dövizden ilgili mutlaka sıkıntı yaşayacağımız bir döneme gireriz. Yani bununla ilgili tedbir almak gerekiyor. sekiz nokta iki milyar dolar Haziran'da yıllık dış ticaret açığı ciddi bir rakam. Buradan da beş aylık toplam dış ticaret açığını e, görebiliyorsunuz. kırk bir milyar dolar. Dediğim gibi yani bu aslında çok yönetilebilecek kolay olan bir yol değil. Bakalım e, takip edeceğiz. E, enflasyonu söyledim. E, şimdi yirmi dört Temmuz'daki beklentiyle ilgili çeşitli yorumlar geliyor. Mete Yüksel'in mesela yirmi dört Temmuz'dan önce bir ara toplantı yapıp faiz indirimleri e, indirilebilir mi diye düşünüyorum diye bir televizyon programında söylediği yorum var. Yani ben hakikaten bunu çok anlamsız ve yersiz buldum. Yani gerçekten ara toplantı yapacak kadar bir iyileşme ya da bir durum yok. Yani ortam hala ortada. İşte e, cumartesi sabahı belediye başkanlarının siyasetle ilgili yaşadığımız riskler ortada. Ben daha çok Gizem Öztok Altınsaç'ın bakışına, yorumuna katılıyorum. Yani temkinli gitmesi gerektiğini Merkez Bankası'nın düşünüyorum ki ben o sinyalleri de Merkez Bankası'ndan alıyoruz. Zaten geçen ay faiz indirimi yapmayarak da bunu belli etti. Ben üç yüz ya da üç yüz elli puan, baz puan faiz indirimi yapacağını tahmin ediyorum şimdiden. Daha sonrasında da belki iki toplantı daha Faiz indirimi gelecektir. Ondan sonra bekle gör moduna geçmesi Merkez Bankası'nın ekonomi için daha iyi olacaktır. Çünkü dediğim gibi faiz indirimi ekonominin canlanmasına yetmeyecek. Mutlaka bütçe tarafından ya da siyasi riskler tarafından, yani Türkiye'nin fiyatlanan riskleri anlamında söylüyorum bunu. E, mutlaka bu Türkiye risklerini aşağı çekebilecek normalleşmeler gelmesi gerekiyor. Ali Çuhadar Hocam da buna benzer çok güzel aslında anlatmış. Muhtemelen şöyle gelişir. Fahiş faiz verdiğin sürece göz yumar, gözükürler. Hatta ekonomi yönetimini överler. Faiz biraz düşünce her şeyi bahane ederler. Verin dövizimizi derler. Faizler askıda kalır. Yani demek istediğim şu hocamızın. Nasıl pazartesi otuz Ocak'tan sonra bir anda yedi sekiz on milyar dolar geliyorsa, faizler düştüğünde de karını gördü mü döner gider. Bakmaz. Yani bu para da bizden, bizim ödediğimiz vergilerden, bizim bütçemizden ve bizlerden çıkar. Bu tür sıcak paranın aslında gelmesine sevinmemek gerekiyor. Ama maalesef şu anda kısa vade düzelmeler peşinde, hani faiz biraz daha normalleşsin peşinde koştuğumuz için bu sıcak paraya bile çok ciddi ihtiyacımız var. Ama şu anda bence gelen sıcak değil, yani çok sıcak bir para. O yüzden çok hızlı geliyor, çok hızlı gidiyor. Karı gördüğünde de arkasına bakmadan muhtemelen faiz indirimlerinden sonra çok hızlı bir şekilde çıkıp gidecektir. yirmi dört Temmuz'daki toplantıyla ilgili tahminimi söyledim. Ben üç yüz elli ya da üç yüz baz puan bir faiz indirimi bekliyorum. Tabii şu an bugün daha da risklerimiz içeride ve dışarı dış şoklar artmazsa diye de bir parantez açıyorum burada. P M I'lar, Haziran ayı P M I'ları yani çok ciddi can sıkıcı. Hepsi ellinin altında. E, tekstildeki yüzde otuz sekizlik düşüş zaten mutlaka çevremizden de duyuyoruzdur. En e, ciddi sıkıntı yaşayan sektör. E, gıdanın yüzde ellinin üstündeydi bundan iki ay öncesinde. Sanırım Nisan datasında ellinin üstündeydi. Onun da ellinin altına geldiğini görüyoruz. E, ciddi sinyal veriyor ekonomi. E, mutlaka mutlaka müdahale edilmeli. Mutlaka normalleşme ve e, destekleyici açıklamalar mutlaka yapılmalı diye düşünüyorum. TÜSİAD yeni bir veri açıkladı. E, bu veri bundan sonra açıklanmaya devam edecek. Bence e, analistler için güzel bir data olacak bu. Endeksin artması, yani bir endeks açıklıyorlar. Bu endeksin artması Türkiye'nin maliyet bazlı rekabet gücünü kazanımına, azalması ise rekabet gücü kaybına işaret etmektedir. E, rekabet ettiğimiz ülkelerle ilgili dataların da kullanıldığı, Türkiye'deki dataların da kullandığı bir endeks olacak. Gördüğümüz gibi rekabet gücümüzün ciddi bir şekilde düştüğünü görebiliyoruz. Bu işte ithalatın artmasıyla da alakalı. Yani ihracatımız artsa da daha ciddi bir şekilde ithalat yapıyoruz ve dünyayla rekabet gücümüz maalesef gittikçe zayıflıyor. Türkiye'nin zaten lokomotiflerinden biri ihracattı.
E, büyümeyi en büyük destekleyen şeylerden birisi ihracattı. Ve burada maalesef darbe almaya devam ediyoruz. Bankacılık sektörünün Mayıs ayı, Mayıs ayı karı açıklandı. yüzde kırk beş nokta yedi artışla altmış iki nokta üç milyar T L bir kar artışı var. Bu olumlu, olumsuz diyemiyorum tabii ki. Burada soru şu, bankalar öz kaynak karlılığı yaratıyorum diye. Bu yüzde yirmi altı buçuklarda kaldığını görüyoruz da bu data açıklanan datalardan. Yani enflasyonun altında öz kaynak karlılığı devam ediyor. Bu daha ileriki yıllarda belki iki bin yirmi altıda öz kaynak karlılığını inşallah yakalarız ama şu an için öz kaynak karlılığını yakalayamadığımız için bankacılıkta da, bankacılık sektöründe de borsada olan rallinin belli bir yere kadar gidip bir yerden sonra onun da sonlanmasını beklemek doğru olanı. Çok hızlıca hemen grafiklere de bakalım. Ben en potansiyel en güçlü gördüğüm taraf B T C, coinlerde. Coinlerin önümüzdeki haftalarda, aylarda güçlü kalmasını bekliyorum. B T C'nin de grafiğinden gördüğünüz gibi sanki düzeltme aşamasını bitirdi. Tekrar yüz onların üstüne çıkarak yeni bir zirveye gitme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Ben grafiklerden gördüğüm kadarıyla Bitcoin şu an gücünü koruyor ve riskli piyasalarda önümüzdeki haftalarda öne çıkacak diye düşünüyorum. Altına hızlıca bakarsak altın şu kanalın altına gelmiyor gördüğünüz gibi. üç bin iki yüz elliye en son gel, gelip döndü. E, sanki burada ortalamaları da çizmiştim. Daha önceden tekrar atayım. Buralarda elli günlük ortalamanın üstünde tutunduğunu görüyorum ve ben tekrar üç bin beş yüzün üstüne bir atak ihtimalini az görmüyorum. Fakat dediğim gibi burada da çok büyük bir e, sermayeyle bulunmak, yani çünkü çok büyük bir marj vermeyecek burası. E, çok büyük bir sermayeyle, çok büyük bir parayla girmektense küçük bir parayla hala altın taşınır ya altında pozisyon tutulabilir. Evet, endekse bakalım. Endeks çok sert iki tane çubuk, üç tane çubukla beraber on bin üstüne attı. Halen dediğim gibi ben çok sağlıklı bir borsa yükseliş trendinin, yani şuralarda olduğu gibi, şuralarda olduğu gibi başlayabileceğini düşünmediğim için halen bu yükselişin içinde temkinli olmaya çalışıyorum. dokuz bin yedi yüz çok önemliydi. Geçen hafta bunu size söylemiştim. dokuz bin yedi yüzün üstünde kaldığımız sürece, hatta bu rakamı bence biraz daha yukarılara çekmekte fayda var. dokuz bin yedi yüz dokuz bin sekiz yüz bölgesinin altına gelmediğimiz sürece kısa vade borsada bulunmakta şu an bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ben hala on bin yedi yüz on bin sekiz yüzdeki gap'in kapanma ihtimalini biraz daha zor görüyorum şu an için. Ama göreceğiz. Ee, şöyle kısa vade baktığımızda da şu ilk yükseliş tepkisinden, ilk yükselişin düzeltmesine göre bir Fibonacci impulse attığımızda, yani Fibonacci seviyelerine baktığımızda zaten geldiğimiz seviye direnç seviyelerinden bir tanesi. Göreceğiz buranın üstüne çıkabilecek mi? Ama dediğim gibi kısa vade pozisyonlarla borsada kalmak şu an için doğru olanı.
E, dolar bazında da baktığımızda iki yüz otuzlardan tepkisini yaptı. Orada da dolar bazında ciddi bir gap'i var iki yüz doksanlarda. Burası için de çok farklı bir şey söyleyemiyorum. Önümüzdeki haftalar için ben daha çok coin tarafındaki grafiklerde daha ciddi fırsatlar olduğunu gördüm. O tarafa doğru daha biraz daha fokus olmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet, sanayi endeksi de dediğimiz, çizdiğimiz bir çok güçlü bir e, trend desteği vardı. Oradan döndü. Oradan uzaklaşması iyi bir şey. E, ama dediğim gibi burada da yani genel görüşüm borsayla ilgili temkinli olduğu için burada da çok ciddi bir rally başlangıcı gibi bir durum göremiyorum şu an için. Banka endeksi hareketli olmaya devam edecek. E, faiz indirim beklentisiyle beraber gerilemelerde sanki alım fırsatları verecek. E, trade etmek için daha çok bankacılık tarafına bakmakta fayda var. Büyük hisselerde olun diye geçen hafta tavsiyede bulunmuştum. Küçük hisseler bence hala yormaya devam edecek. Çünkü o taraflara yeterince borsada para olmadığı için, sermaye girişi olmadığı için o taraflara çok fazla da bir para akışı olacağını düşünmüyorum. Ama oralardan işte seçici hareketler olabilir. Mavi cinsi söylemiştim. Enerjisa söylemiştim. E, bu tür biraz beklentisi olan güçlü hisselere bakmak lazım. E, bunlar bilançosu iyi olmaya devam, iyi, iyi gelmeye devam edecek sektörler. Bunların içinden seçici olarak da hareketler olabilir ama büyük hisselerde olmaya devam etmek lazım. Ereğli olsun, bankacılık sektörü olsun, Koç Sabancı olsun. Bu taraflarda trade etmek lazım. Ama güçlü bir trend ben hala şu an için fundamental olarak göremiyorum. E, bu haftalık da bu kadar. E, size iyi haftalar, sağlıklı, sıhhatli bir hafta diliyorum. E, bol kazançlar. Videomu beğenir ve çevrenizle de iletişim için paylaşırsanız memnun olurum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin, iyi haftalar.